Evet arkadaşlar, Wayout Yurtdışı Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Daha önceden belirttiğim gibi sadece bu kanalda işte şuraya gidin, buraya gidin demek yerine biraz daha neden dil okullarına gitmeliyiz, neden dil okuluna gidince şunları yapmalıyız, ilk günümüzde neler olmalı, dil okullarına nelere dikkat etmeliyiz, nasıl seçmeliyiz, bunlardan bahsedeceğiz daha çok. Hani satış politikasından ziyade sizlere bir şeyler aktarmak, kendi yaşamımdan bir şeyler sunabilmek istiyorum. Bunun sebebi şu, daha önceki videoda da söyledim. Ben sizim, siz de bensiniz. Ben de sizler gibi hayali olan bir gençtim. 26 yaşımda 2018'de Malta'ya dil kursuna gittim. Daha sonrasındaki hayatımda da işte çok çalıştım. Yani cidden geri geldi 2-3 işte birden çalıştım. Hepsini bir anda başarmaya çalıştım. Şu an çok şükür 4 yılın sonunda bir firma sahibiyiz. Aynı şekilde şu anda Los Angeles'tayız. Burada kalıyoruz, yaşıyoruz. Belli bir süre burada kalacağım. Yani istediklerimi yapabilme hikayemi sizlere sunmaya geldim aslında. Bugünkü konumuz da şu: neden yurtdışında dil eğitimine gitmeliyiz? Bunu anlatacağım detaylı olarak. En büyük sebebi arkadaşlar, yıllarca bize öğretilen İngilizceyi artık doğru şekilde öğrenmenin yeri diyebiliriz. Neden böyle söylüyorum arkadaşlar? Ben kendimden örnek vereyim. 18 yaşına kadar Türkiye'deydim. Dil eğitimi aldım. Yabancı dil okudum hatta lisede. Hani TM işte sayısaldır vesaire seçiliyor ya. Ben onu dil olarak aldım ve hocam harikaydı. Bu sayede gerçekten çok büyük bir yol kat ettim. Ardından Fransız dili ve edebiyatına gittim. Hazırlıkla biri bitirdim orada. Orada da yine az da olsa İngilizce gördük. Ama günün sonunda baktığında ben konuşamıyordum. Bu konuşma yetisini sağlayamamıştık. Bu da aslında eğitim biraz da bizden, biraz da çevresel kaynaklardan dolayı. Şimdi artık Türkiye'de alınan eğitimlerde görüyorum ki dil eğitimlerinde kimse konuşamıyor. Sadece benle olan bir şey değil. Türkiye'nin belki %80'i %90'ı aynı problemden dolayı yurt dışına gitmeyi tercih ediyor. Gerçekten İngilizce öğrenmek istiyorsanız yurt dışına çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Neden? Şimdi Türkiye'de bu işi halledebilir misiniz? Çok zor. Neden? Çünkü çevrende anne, baba, abla, kardeş, arkadaşlar, akrabalar kimse İngilizce bilmiyor. İngilizce arkadaşlar konuşularak öğrenilir. Sadece İngilizce değil, tüm diller konuşularak öğrenilir, duyarak öğrenilir. Nasıl bebekken zamanında duyduğunu söylemeye çalıştın, annem, baban, çevrendekiler konuştu, onlardan aldın bir şeyleri. Aynı şekilde diğer dilleri de bu şekilde almamız lazım. O yüzden yerinde öğrenmemiz gerekiyor. En büyük sebeplerden biri yurt dışına çıkmanın bu. Ben inanıyorum hepinizin içinden şu şey geçiyor. Yurt dışına neden çıkmalıyız? İşte para biriktirmeliyiz, iş bulup burada kalmalıyız vesaire şeklinde düşünebilirsiniz ama gerçekten bunu yapan arkadaşların %90'ı ya kuryeci olarak hayatlarına devam ediyorlar. Kesinlikle yadırgamıyorum. Bak kesinlikle yadırgamıyorum. Çünkü emek verip para kazanıyorlar ya da bir yerde garson oluyorlar ya da kendi bitirdiği üniversite dışında bambaşka işlerde çalışıyorlar. Arkadaşlar bu vizyonla giderseniz Avrupa'da hep aynı statüde kalırsınız. Entegre olamazsınız. Gördüğüm kadarıyla tekrardan bahsedeyim. Bizim Türkler gidiyorlar orada bir Türk komünitesini kuruyorlar.
Hep beraber birbirleriyle sohbet, muhabbet ediyorlar. İngilizceyi bırakıyorlar. İş sevdasına, para sevdasına tutuyorlar. Onu da çok iyi anlıyorum. Ekonomik kriz var. Bunu da normal karşılamak lazım. Ama bu olmamalı arkadaşlar. Siz bu hayata bu kadar değersiz yaklaşmamalısınız. Kendinize değer vermelisiniz. Yıllarca aldığınız eğitimi bir şeyde fırlatmamanız lazım. Bu eğitimi değerlendirmeniz lazım. Bu konuda uzmanlaşmanız lazım. Neyi seviyorsanız ona yönelmelisiniz. Yani yurt dışına gitmenizin sebebi sadece iş olmamalı. Olursa gerçekten çok başarılı bir insan olamıyorsunuz ve oraya entegre olamıyorsunuz. Bu sefer ne oluyor? Yıllarca aynı işi yapıyorsun. Yıllarca aynı insanlarla görüşüyorsun. Sosyal çevren genişlemiyor. Kazancın aman aman büyümüyor. Sadece yaşamak için yaşamamalısın. Yaşamaktan daha fazlası var aslında. Nefes almaktan daha fazlası var. Onu bulman gerekiyor. Bu da tamamen senin artık görüşünle ilgili. Şimdi yurt dışına neden çıkmalıyızın 3. maddesine gelecek olursak şu arkadaşlar, uluslararası bir topluluğa gidiyorsun. Yani hiç görmediğin, hiç duymadığın, hiç bilmediğin şeyleri bir arada toplama şansın oluyor yurt dışında. Özellikle Malta, Dubai, İrlanda, Amerika vesaire çok uluslu ülkelerin gelmesinden kaynaklı sürekli yeni insanlarla tanışabiliyorsun. Bu yeni insanlar sana çok fazla şey öğretiyor. Neler öğretiyor mesela? Oranın kendine özgü yemeklerini, o şehrin hikayesini, o şehrin tarihini, o şehrin bilmem nesini, aman aman her şeyi öğreniyorsun yani. Ben hatırlıyorum gittiğimde mesela tüm herkese menemen yapmıştım. Tüm sınıftaki herkes yemişti. Bayılmışlardı menemene. Belki de 50-60 tane farklı ülkeden insana menemen yapıp yedirmişimdir. Bu da bir dipnot. Yani sizin sadece bakış açınız işte şey olmamalı. Oraya gideyim İngilizce öğreneyim de insanla tanıyacaksınız. İnsan tanıdıkça da sizin zaten İngilizceniz çok hızlı şekilde gelişecek. Bir örnek daha vereyim. Mesela Madrid'e gittim. Moha diye bir arkadaşım vardı. O da böyle Faslı, aynı zamanda İspanyol kırmaydı. Gittim abi. Madrid'e gidince tabii orada bir story paylaştım. Moha bunu gördü. O dedi, Sezer dedi, buraya gelmişsin dedi. Niye haber vermiyorsun? Dedim dostum hani aniden gelişti. Bir anda geldim. Senin de burada olduğunu tam bilmiyordum dedim. Ya dedi öyle şey mi olur dedi. Hemen dedi geliyorum seni alıyorum dedi. Gidiyoruz dedi. Hatta bana bir adres attı dedi. Bak şuradayım, yakındaysan buraya gel dedi. Tamam dedim. Gittim abi yanına. Abi bütün gün benimle ilgilendirdi, gezdirdi sağ olsun. Ya bunlar hepsi işte yurt dışına çıktığınızda yeni arkadaşlar, yeni çevreler edindikçe oluyor. Bu size çok büyük bir artı. Yani yurt dışında yalnız hissetmiyorsunuz. Ben mesela şu an Brezilya'ya gitsem, Arjantin'e gitsem, Avrupa'nın herhangi bir köşesine, ücrasına gitsem ya da Avustralya'sına kadar gitsem hiç zorluk çekmem. Çünkü her yerde bir tanıdığım oldu. Kendime ne biriktirdim arkadaşlar? Anılar ve dostlar biriktirdim. Bu anı ve dostlar sizlere çok büyük katkılar sağlıyor. Bir gün size şöyle bir tane daha örnek vereyim. Az önce iş muhabbetiyle ilgili konuştuk. Böyle meetup'lar var mesela Malta'da. Gidiyorsun abi, herkes toplanıyor bir arada. Kişiyle 5 dakika boyunca konuşabiliyorsun sadece. Ben de o gün <clears throat> gözüme kıstırdığım bir grup vardı. Gerçekten iyi İngilizce konuştuklarını düşündüm.
Çünkü bazı insanlar belli oluyor. Mesela Kuzeyliler gerçekten çok iyi İngilizce konuşuyor ve o gün onlar oradaydı. Yanlarına gittim, selam verdim, sohbet muhabbet. İtalyanlar geldiler, geldi 2-3 kişi daha. Böyle 10-15 kişilik bir community kurduk. Abi o community'yi kurduktan sonra İtalyan arkadaş dedi ki ya dedi niye geldim falan. Ya dedim dil kursuna geldim, işte İngilizcemi geliştiriyorum şu anda. Çok fazla da yeni arkadaş ediniyorum. E dedi çalışıyor musun falan. Yok dedim, hani olursa da çalışırım, çok daha iyi olur. Aa dedi ben sana yardımcı olurum. Hemen beni LinkedIn'den ekle dedi. Bak size yemin ediyorum o 3 ay boyunca çocukla ilk tanışmamızdan itibaren 3 aylık bir dil eğitim şeyim vardı. Ya bana her gün yazdı, ne yaptın, işin nasıl, iş bulmuştum o dönem. Mutlu musun, başka bir şeye bakalım mı, İstersen destek olayım başka bir şeyler daha. Bizim firmaya da vereyim CV'ni. Ya o kadar candan gönüldendi ki zaten 3,5 yılın sonunda en iyi arkadaşlarımdan birisi olmuştu buradan. Salvatore diye adı. Benim videolarda görürsünüz. Yani muazzam ilişkiler kurarsanız, harika arkadaşlıklar edinirseniz sizin açamayacağınız kapı yok. Yani insan ilişkileriniz ne kadar kuvvetliyse dünya o kadar küçülüyor. Bunu ben kendimden örnek verebilirim. Yani o kadar fazla insan tanıdım ki hepsi bir şeylerin kapısını açtı. Bak buraya Los Angeles'a geldim. Tutku evini kiraladı bana uygun fiyata. O da Türkiye'ye gitti 2 aylığına. Yani insan tanıyın abi. Gittiğinizde direkt ben iş bulacağım mantığıyla giderseniz başarılı olmanız çok güçleşecek. Neden yurt dışına gitmelisiniz? Diğer bir planda hiç bilmediğiniz kültürleri öğrenerek aslında hayatın bu kadar anlamsız ya da bilmiyorum ne kadar anlamlı yaşıyorsunuz. Ben 26 yaşıma kadar çok anlamlı yaşadığımı düşünmüyorum. Çünkü 30 yaşıma geldim. 4 yılda öğrendiğim hayat 26 yıllık hayatıma bedel diye düşünüyorum. Yeni yerleri keşfetmek, yeni insanlarla tanışmak, dilin vermiş olduğu pozitifliği kullanmak, insanlarla iletişimi gerçekleştirmek. Ya hep şey derdim arkadaşlarıma 25 yıl boyunca. Oğlum ne işiniz var yurtdışında ya? Türkiye gibi cennet yer mi var derdim. Gerçekten Türkiye çok cennet ama yani şimdi Los Angeles'ta da bunu diyemiyorsun abi. Yani o kadar güzel ki her caddesi, öyle spesifik bir yere gitmene gerek yok. Atlıyorsun bisikletine, normal bir caddeden yürüyorsun. İnanın bana yaşadığım mutluluğu 26 yıl Türkiye'de yaşamadım. Burada kesinlikle Türkiye kötülüğü falan da yapmıyorum. Tamamen açıklayıcı şekilde ilerlemek istiyorum. Çünkü Muğla diye bir yer var ülkemizde. Antalya diye bir yer var ülkemizde. Paha biçemezsin. Ama sosyo-kültürel açıdan ne kadar seni mutlu ediyor? Şimdi ben sokağa çıktığımda en basiti bir arkadaşlarımla vesaire. Son zamanlarda biliyorsunuz olaylar iyice çoğaldı vesaire. Zaten gündemi de takip ediyorsunuzdur. Yani o kadar şey hissetmiyorum. Rahat hissedemiyorum eskisi kadar. Eskiden çok güzeldi ama yurt dışının bu rahatlığı var. Mesela dışarı çıktığınızda başınıza bir şey gelecek mi diye düşünmüyor olabilirsiniz ama öyle değil kesinlikle. Avrupa'da bu çok iyi. Yani Avrupa'da o kadar güvendesiniz ki ama Amerika için aynısını söyleyemem. Böyle büyük ülkeler, Amerika, Türkiye, işte Rusya, bu tarzda yerlerde böyle sorunlar çıkabiliyor. Ama gidin mesela Malta'ya, başınıza hiçbir şey gelecek diye düşünmezsiniz. Ben 4 senede kapımı kilitlemedim bile. Dubai aynı şekilde %1 oranında suç oranı var. Şeriatla yönetiliyor. Ama yani muazzam bir yer. Hiç suç oranı yok. Ya böyle örnekler verebiliriz. Biraz daha hayat kalitenizi arttırabilirsiniz. Yeni yerler Keşfederek. Bu da işte dil okuluna gittiğinizde yeni insanlar tanıyıp yeni insanlarla sohbetinizi arttırdığınızda sizlere o kapılar açılıyor. Yurt dışına çıkmanın diğer bir avantajı da Türkiye'den alacağınız biletlerle yurt dışına gittiğinizde başka ülkeden başka ülkeye geçişte biletler çok daha azalıyor. Mesela Türkiye'den Malta 350 euro ise Malta'dan İtalya 10 euro. Ryanair'la alıyorsun sırt çantanı, gidip gezebiliyorsun. Böyle avantajları var. Yani yurt dışına çıkmanın diğer bir avantajı da bu. Yurt dışına çıktığınızda iş konusuna gelecek olursak tekrar dönelim. İş bulup gerçekten para biriktirebilirsiniz. Bu parayı biriktirdikten sonra da seyahat edebilirsiniz. Hayatınızı istediğiniz şekilde yönlendirebilirsiniz. Ama bize tekrar söyleyeceğim bunu. Biz iş bulma kurumu değiliz arkadaşlar. Bazen yorumlara da bırakıyorsunuz. O yüzden cevap da vermiyoruz. İşte oraya gelsem iş bulabilir miyim vesaire. Arkadaşlar biz dil kurumlarıyla çalışan bir acentayız. Yani sizlere tam hizmet veren, vizesinden kayıt sürecine her şeyinle ilgilenen bir acentayız. İşiyle ilgilenen bir acenta değiliz. Lütfen bunu karıştırmayın. Ona göre mesajlar atın. Ona göre yorumlar bırakın. Yoksa ne oluyor? Boşu boşuna yazmış oluyorsunuz. Ben de üzülüyorum. Sürekli böyle mesajlar geliyor. Cevaplayamıyoruz. Çünkü çok yoğunum zaten. Bir de bunlar çıktı mı beni üzüyor. O yüzden yapmayın. Biz tamamen dil kurslarıyla anlaşmış olan bir acentayız. Sizlere her detayını gösteriyoruz. Dediğim gibi ücretsiz şekilde danışmanlık yapıyoruz. Bu. Yani kesinlikle dil kursu ya da yurt dışına çıkma konusunda kendinize odaklayın. Eğer bütçeniz varsa bunun için gerçekten adım atın. Eğer bütçeniz yoksa da bunun için yine adımlar atın. Çünkü siz bir hani yurt dışına çıktığınızda hayallerinizi gerçekleştirmenin yanında hayat da alabilirsiniz. Hani burada hayal değil hayat satıyoruz falan gibisinden düşünmeyin. Tamamen şöyle düşünün. Bambaşka bir hayatı gördüğünüzde belki Türkiye'ye döndüğünüzde bambaşka bir hayat yaşayacaksınız. Bambaşka bir çevreyle karşılaşacaksınız ve bambaşka insanlarla artık yolunuza devam edeceksiniz. Her ülke, her insan sizlerde yeni bir şeyler bırakmalı. Her insanın kötü huyu da olabilir, iyi huyu da olmalı. Kendinize hangisi işe yarayacaksa onu seçin. Kendinize hangisi iyi gelecekse onu seçin ki hem sağlık olarak hem hayat olarak hem de çevresel olarak kaliteli bir hayat sürün. Arkadaşlar ben çok konuştum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Oradan girdik, buradan çıktık. Belki kafanız karışmıştır. Yorumlara bırakabilirsiniz merak ettiğiniz konuları. Dediğim gibi bu kanal biraz daha hani direkt işte şu dil okulu, bu dil okulundan biraz da hayata dair öğretici şeyler aktarmaya çalışacağım. Tamamen nacizane. Hani çok bir şey bildiğimden değil, bildiklerimi aktarmak yeterli olacaktır benim için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşürüz. Bye.